Mercedes Müzesi'nden selam. Şöyle etrafı göstereyim, geldim. Şimdi bilet almaya gidiyorum şuradan. İçeriye doğru giriş yapacağım. Bir de size Mercedes'i göstereyim, bakalım neler yapmışlar. Görüşürüz. Tam müzeye giriyordum. Bilet aldım, dediler ki sırt çantasıyla giremezsiniz. Şuraya bırakacağınız dedim. Kesinlikle olmaz. Şimdi arabaya geliyorum. Ah, bileti aldık. Ama geri döneceğim. Neyse. Sırt çantasıyla girilmiyor. Bilginiz olsun. Demedi demeyin. Görüşürüz. Evet, bileti aldıktan sonra şu zımbırtıyı almaya gittiğiniz yerden asansörle en üst tepeye çıkıyorsunuz ve macera başlıyor. Aa, ha, şeydekiler gibi yapmışlar. Güzel. Ee, müzelerdeki gibi. Hmm. Wow. Hmm, arabanın nasıl doğuşuyla alakalı hikayeleri resmetmeye çalışmışlar işte. Arabalar olmadan gemiler vardı, bilmem ne shipler vardı, bisikletler vardı falan filan diyor. Hmm. William Maybach adı buradan geliyormuş. bin sekiz yüz seksen üçte huh, ilk prototipmiş. Hmm. Carl Benz. Hop. William Maybach. Hikayeye bak. Ha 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 ha. Bu buharlı versiyon.
Ama bu gazolinmiş lan. Small High Engine. sıfır nokta sekiz kilowattlık. bir nokta bir ee, Daimler motor. Wow. Bunları bir de şeyde tren raylarında kullanmışlar. Aa, bunda da bin sekiz yüz seksen sekiz motorbot. Bu da bir buçuk K V'lık. Wow. Burası bayağı iyiymiş lan. Geçmişe yolculuk gibi. bin sekiz yüz seksen dokuz Quad Cycle. Daimler motor iki. Bu egzoz herhalde. yedi. Daimler motor dört nokta altı H P'lik V iki engine. Hmm. Benz Victoria iki nokta iki. Abicim ya. Bildiğin tarih ya. Egzoza bak. İnanılmaz. dört buçuk, üç nokta dört kilowatt.
Hızı artıyor. Business vehicle. Yolcu otobüsü muhabbeti belki de. Evet. Two silindir, iki silindir. Sherlock Holmes filmlerindeki gibi. Stuttgart yedi. Hmm, vites fonksiyonları var. Şaft orada. Şu ilk şeyi göremedim ama. Şu şeyin fotoğrafını çekemedim. Gidip onların fotoğrafını çekmek istiyorum. Geçmişten günümüze geleceğiz herhalde. Vay arkadaş. Muhteşem. Aslında bu videoyu da bölümleyebilirim yani. Mercedes birinci kat, ikinci kat diye. Şunların resimlerini çekmedim. Hmm, dur şu kronolojiye de bakayım bir. Şuna bakın ya. Hadi şu kronolojiye bakalım. Karl Merz. Şey Karl Benz. Amcamız bu. Gabriel Daimler motorun William Maybach. Vay. Bütün hikaye bu üç adam şeyiyle başlıyor. bin sekiz yüz kırk dört, bin sekiz yüz kırk beş kronolojilerini yazmış. Bunu İngilizce anlatan bir şey yok mu ya? Bunların hepsi Almanca.
bin dokuz yüz yirmi dokuzda Carl Benz ölmüş. bin dokuz yüz yirmi dokuzda. Ee, Maybach de yirmi dokuz seksen üç yaşında ölmüş. Öteki seksen dört. Ee, şey Daimler o altmış altıda gitmiş o da. Motorun babası sanırsam şey Daimler. Maybach'te Benz sonradan geliyor ama gördüğüm kadarıyla ilk motor tasarlayan şey Daimler. Neyse, bir sonraki kata doğru geçelim artık.
Und, und halt Daimler. Die haben noch mit. Äh,
Şu arabaların bir önden resimlerini de alalım ya. Hakikaten. Sherlock Holmes'un filminden çıkmış gibi. Motorlar böyle doğmuş. Evet. İkinci kata doğru geçiyoruz. İkinci katta amacım yeni bir video açmak. Petrolün bulunmasıyla hikaye bambaşka yerlere gidiyor işte. Vehicle from Daimler Benz were first. Oha! X-ray Röntgen. William Conrad Röntgen. Wow. bin sekiz yüz doksan beş. Oha lan. Röntgen o zaman bulundu.
Formula uno.
bin sekiz yüz doksan sekizde bu adamlar silahlanmaya başlıyorlar, Almanlar. İşte endüstriye çok büyük şu yatırım yapmışlar. Elektrik, chemical, işte Bosch'un bilmem neyin. Bu adamların doğuşu böyle başlıyor. Daimler. Aynen. Daimler Motoren. Oha, altı yüz üç, altı yüz üç otomobil satmışlar. Wow. <laughs> Graham Bell yazıyor mu burada? Telefonu bulan adama bak. Hadi canım. Tesla. Tesla'ya çok benziyor lan bu adam. Değil mi? Neyse. Bu resmi ChatGPT'ye yükleyip sorduracağım. İlk sürücü şeymiş, Emil Jellinek, businessman. Wien ve Üniversite yaşamış. Customer of the bin sekiz yüz doksan sekiz. Buram buram tarih lan.
Nó là ngày xưa nó là động cơ piston. Ok, đầu tiên là bao giờ là động cơ piston.
Bilmem. Brothers Will bak, ilk uçak.
Còn động cơ phản lực nó là một cái gì trang sử khác khác nhau, hoàn toàn khác nhau. Tức là cái nguyên lý là nó vẫn đốt đốt nhiên liệu sinh công, nhưng mà cái nguyên lý là của
Albert Einstein, vay vay vay. Konuya her yerden girmişler ya. Gerçekten inanılmaz.
应该是高中历史吧，就是一八八二年。
Oha, Titanic'in resmi. bin dokuz yüz on iki Titanic. Tarih yaşıyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz hakikaten ha. Neyse, burası ikinci kat. on beş dakika olmuş. İkinci videoda görüşürüz.